Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle yurt dışında iş bulma ve staj bulma hakkında konuşacağız. Ve size harika öneriler vereceğim. Ben de bu yollardan geçmiş birisiyim. Ben yurt dışında stajımı yaptım ve yurt dışında üç aylık stajımı yaptıktan sonra tabiri caizse hayatım değişti ve çok güzel bir şekilde değişti. O yüzden bu tarz şeyleri size anlatmayı çok seviyorum. Çünkü benim hayatım çok güzel etkilendi bu durumdan. Umarım sizinki daha güzel etkilenir. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar videonun ilk kısmında yurt dışında nasıl staj bulunabileceğinden bahsedeceğim. Çünkü hani aşamalı olarak gidiyorsunuz. Önce staj buluyorsunuz, sonra iş buluyorsunuz. Eğer staj bulma kısmını izlemek istemiyorsanız direkt sona gidip hangi, neresi olduğunu söyleyeceğim aşağıda. Direkt iş bulma kısmını izleyebilirsiniz ama staj bulma kısmında da bazı şeylerden bahsedeceğim. Bunları iş bulma kısmında da kullanabilirsiniz. O yüzden vaktiniz varsa hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bu arada az önce videoyu çektim o bir on dakikasını ama fark ettim ki kayda da basmamışım. Neyse, olur böyle şeyler. Tekrardan başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yurt dışında staj bulmanın avantajlarını, staj yapmanın avantajlarını bahsetmeye gerek yok ama kısaca bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar hem akademik hayatta hem iş hayatında siz başarılı olmak istiyorsanız bir yurt dışı stajının sizin C V'nizde olması kadar güzel bir şey yok. Ben bizzat üç aylık e, İrlanda'da e, bir şirkette e, proje yönetimi ve marketing alanında üç aylık bir staj yaptım. Benimki Erasmus stajıydı ve gerçekten benim hayatımı olumlu yönde değiştirdi. O yüzden e, çok gönül rahatlığıyla bunları anlatacağım. Bununla ilgili e, İrlanda stajımla ilgili, İrlanda Erasmus stajımla ilgili detaylı bir videom var. Aşağı linkini bırakıyorum. İzlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben Erasmus stajı yaptım. Hazır Erasmus demişken, Erasmus demişken Erasmus'tan bahsetmek istiyorum. Hatta dün Bungo'dan Burcu'yla konuştum. Burcu arkadaşım ama Bungo'yu da bildiğiniz için söylemek istedim. Ee, İrlanda konsolosluğuyla konuşmuş sanırım. Onlar şey diyor, artık Erasmus stajı başvurularını kabul ediyorlarmış. Yani Erasmus stajı e, vize başvurularını artık kabul ediyorlarmış. O yüzden artık hani Covid sonrası bir ara stajlar durdurulmuş gibi bir şeydi ama artık herkes hani stajyerleri almaya başladı bence. Başladı bence. Başladı yani gördüğüm kadarıyla. Neyse. Erasmus stajı aslında şu an sizin yapabileceğiniz en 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 güzel stajlardan birisi. Neden? Çünkü Erasmus stajı yaptığınızda Erasmus sizin arkanızda olduğu için vize almanız çok kolay oluyor. Aynı zamanda size bir hibe veriliyor. yüzde sekseni gitmeden yüzde yirmisi geldiğinizde. Bu da ortalama işte benim zamanımda altı yüzdü. Hadi altı yüz yedi yüz euro dolar gibi bir şey oluyor sizin. Yani yaşam giderlerinizi karşılıyor ama öyle çok hani çok da e, fazla bir para değil ama yine de küçük bir yere giderseniz arkadaşlar size yetiyor. Neyse, tamamdır. Ee, şimdi Erasmus stajını yapmak için de yapmanız gereken öncelikle okuldan bir İngilizce sınavına girip Erasmus şartlarını sağlamak. Bunları sağladıktan sonra Erasmus'la ilgili belki başka zaman bir video çekelim. Şu an konumuz staj. Erasmus stajını yapmak için okuldan Erasmus kabulünüzü aldığınız zaman arkadaşlar okul size bulmuyor stajı, siz bulmanız gerekiyor. O yüzden bu videoda söylediklerimi yapmanız gerekiyor. Ee, staj bulmak için yapmanız gerekenler öncelikle tabii ki de iyi bir C V hazırlamak, cover letter, e, niyet mektubu yazmak. Dediğim gibi bunlar aslında kurumlara göre değişiyor. Üniversiteye mi başvuracaksınız? Bu arada stajı hani herkes şey sanıyor, stajlar sadece bir kurumda bir işte firmada yapılır sanıyor ama arkadaşlar yurt dışındaki üniversitelerde de staj yapılabiliyor. Hatta ben Sheffield Üniversitesi'nden, o zamanlar üniversite dördüncü sınıftım, Endüstri dört sıfırla ilgileniyordum. Endüstri mühendisliği okuyordum o zaman. Ee, okudum. Ee, ve ben Sheffield Üniversitesi'nden Endüstri dört sıfırla ilgili bir staj bulmuştum. Ve gerçekten üniversiteye gidip staj yapacaktım. Erasmus stajımı. Çok e, memnundum. Ama o zaman e, tabii üniversiteden üniversiteye durumlar değişiyor ama ben international olduğum için, yani Türkiye'den olduğum için Sheffield Üniversitesi'nin o stajyer programına kabul alamamıştım. Daha doğrusu kabul almıştım. Mülakatları falan her şeyi geçmiştim. Ama e, benim için e, ben vizeye başvurmak için bana belge vermeleri gerekiyordu. Ve o, o program için bana belge verememişlerdi ve olmamıştı. Neyse, vardır, varmış bir hayır. İrlanda'ya gittim. İrlanda'da proje yönetimi ve marketing alanında üç aylık bir staj yaptım. Şimdi bu stajlar nasıl bulunuyor arkadaşlar? Dediğim gibi okuldan yardım alamıyorsunuz. Tamamen sizin yapmanız gerekiyor. Okuldan alabileceğiniz yardım şu olur arkadaşlar. Ee, üniversite hayatında yurt dışına bağlantısı olan hocalara çok dikkat edin. Çünkü gerçekten e, onlar çok çok yardımcı olabiliyor. Benim birkaç arkadaşım mesela, onun hocası işte doktorasını İngiltere'de bir okulda yapmış. Oradaki okuldaki arkadaşına söylemiş. Çocuk hocaya mail atıyor. Hop stajı alıyor. Böyle şeyler olabiliyor. O yüzden <laughs> hocalarla aranızı iyi tutun ve hocalarınızdan yardım isteyin bu konuda. Herhangi bir bağlantısı varsa yurt dışında, hani network gerçekten çok önemli arkadaşlar. Sizin için de öyle. Staj arıyorsanız herhangi bir yerden network bulabilirseniz işiniz çok kolaylaşır. Bulamıyor musunuz? Ne yapacaksınız? Ben network'le mi yaptım? Yok, ben kendi stajımı kendim buldum arkadaşlar. Destek aldım tabii ki de, ondan da bahsedeceğim ama networksüz yaptım. Yani networksüz de olabiliyor arkadaşlar. Yani bir tanıdığınız olmadan da kendi stajınızı ayarlayabilirsiniz. Öncelikle bazı siteler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Size şimdi on tane staj bulma sitesi söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar sırasıyla, buraya not ettim unutmayayım diye. En önemlisi bence LinkedIn. Birinci liste, birinciye onu koydum ben. Çünkü gerçekten şu an ben staj bulacak olsam ilk gideceğim yer LinkedIn olur. Çünkü şu an LinkedIn'de çok kaliteli yerler, çok iyi firmalar, çok iyi kurumlar, üniversiteler staj ilanlarını buradan veriyor arkadaşlar ve çok kolay ulaşabilirsiniz hepsine. LinkedIn'e gittiğinizde internship, intern, stajyerlik ve ülkeyi, şehri seçtiğinizde direkt böyle aşağıya doğru her şey oluyor ve iş için gereklilikler falan her şey güzelce yazıyor. Ücretli ise ücretli olup olmadığı da orada yazıyor, görebilirsiniz. Neyse, on tanesini söyleyeyim, tekrardan konuşacağız. Birincisi LinkedIn, ikincisi Students Go Abroad, üçüncüsü U-Turn, e, dördüncüsü JobMonkey, Internships nokta com, InternQueen, e, Idealist, International Internship L L C, Way Up, Go Abroad. Bunlar sizin staj bulabileceğiniz siteler. Ama bana sorarsanız ben olsaydım sadece LinkedIn'i kullanırdım büyük ihtimalle. Ama tabii ki de alandan alana farklılık gösteriyor arkadaşlar. O yüzden LinkedIn'de işinize yarar ya da hoşunuza giden bir şey bulmadıysanız diğerlerini deneyebilirsiniz. Neyse, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl staja başvuruyoruz? Staja başvururken genelde bu sitelerin üzerinden direkt, e, direkt başvuru var. Eğer kurumlara özellikle başvuruyorsanız, yani firmalara başvuruyorsanız siteler üzerinden, üzerinden direkt başvuruyorsunuz. Bunu yapmak için ne yapmanız gerekiyor? C V'nizi yüklemeniz gerekiyor. Niyet mektubu yazmanız gerekiyor. Bazen de güzel bir e-mailinizi atmanız gerekiyor. Bazen değil aslında, çoğu zaman e-mail atmanız gerekiyor ve bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten hatta bu e-mail atarken Grammarly kullanın. Çok dikkat edin İngilizcenize. Hatta native bir arkadaşınız varsa ya da İngilizcesi çok iyi olan birisi varsa mutlaka mutlaka ona kontrol ettirin. Çünkü gerçekten bu çok önemli arkadaşlar. Siz bu başvuruları yaparken E, çünkü insanlar siz oraya gittiğinizde İngilizce konuşacağınız için sizin İngilizcenizin de iyi olduğunu bilmeleri gerekiyor. Diğer türlü sorun yaşayacaklarını bildikleri için siz ilk tercih olmazsınız. Hazır İngilizce demişken de bu video Cambly sponsorunda çekilen bir video. Daha önce de Cambly ile e, alakalı bir video çekmiştim. Videosunun linkini aşağı bırakıyorum. Hatta o videoya giderseniz Cambly'yi bilmeyenler için benim bir Cambly hocasıyla bir saat kadar konuştum ama tabii hepsini yüklemedim o videoya ama bir kısmını oradan izleyebilirsiniz. Hani Cambly nasıl işliyor diye. Kısaca bilmeyenler için bahsetmek istiyorum. Cambly bir online İngilizce öğrenme platformu arkadaşlar. Ve e, hani bence en iyisi. Çünkü ben kendim de Cambly'yi kullandım. Ben bundan beş yıl önce e, İngilizce çalışırken ben de Cambly'yi kullandım ve çok memnun kaldım. O yüzden arkadaşlarıma, aileme, kardeşlerime gönül rahatlığıyla e, öneriyorum. Çünkü biz Türklerde bazen şey oluyor işte sınıfa gittiğimizde İngilizce konuşurken, hani İngilizce kursuna da gittim ben Türkiye'deyken. İster istemez aa yanlış bir şey mi söyledim, utandım, aa herkes güldü oluyor. Ama Cambly'nin bu avantajı şu, yani bir avantajı şu ki hoca ile sen sürekli konuşuyorsun ve çok böyle e, arkadaşça bir e, yer olduğu için hani gülüyorsun, bir şeyler konuşuyorsun, hatalarını düzeltmeni istiyorsan hocaya söylüyorsun, hoca senin hatalarını düzeltiyor. Hani gerçekten keyifli bir İngilizce öğrenme e, şeyi platformu. Aynı zamanda daha önceki e, Cambly sponsorlu videomda otuz, yüzde otuz indirim vardı ama şu an tam olarak yüzde elli beş, yani neredeyse, neredeyse değil yarısından fazla bir indirim söz konusu arkadaşlar. Bir yıllık yani on iki aylık paket eğitim satın almanızda yüzde elli beş indirim kullanabiliyorsunuz. Bunu yapmak için de yapmanız gereken tek şey beş yüz elli bilge olarak oraya kayıt olmanız. Ha, siz hala kendinizden emin değilseniz yine beş yüz elli bilge koduyla girip on dakikalık kendiniz deneyebilirsiniz. Ücretsiz olarak on dakikalık kendiniz deneyebilirsiniz. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz siz bilirsiniz. Ama dediğim gibi hani şu an bu videoyu izliyorsanız yurt dışında iş bulmak, staj yapmak gibi hayalleriniz varsa arkadaşlar ve İngilizceniz B iki seviyesinde değilse mutlaka İngilizcenizi geliştirmeniz gerekiyor önce. Çünkü staj başvurusu yaptığınızda bile arkadaşlar üç dört tane mülakata girmeniz gerekecek. Ve sizin İngilizceniz iyi değilse ne kadar C V'niz iyi olursa olsun, ne kadar alanınıza hakim olursanız olun, bunu aktaramayacağınız için e, mülakatlarda elenirsiniz. Ve dediğim gibi hani şu andan itibaren bir yıllık bir program aslında düşünün. Bir yılda neler neler öğrenebilirsiniz. Hani gerçekten şu an başlayan birisi Cambly ile bir yıl sonra inanılmaz hani akıcı bir şekilde konuşabilir. Tabii ki de bunu İngilizce seviyesinde normal bir insan için söylüyorum ya da işte biraz iyi olan birisini söylüyorum. Ama hani gerçekten e, şu an bir de staja erken başvurmanız gerekiyor. Şu an staja başvursanız en erken belki altı ay sonra gidebileceksiniz. O yüzden bu eğitimi alıp hani o gidene kadar İngilizcenizi geliştirmeniz size çok fayda, e, size çok faydası olacak. Şunu söylemek istiyorum. Bazen ben de mesela hatta benim de öğrenmek istediğim bir program var. E, hep diyorum başına geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Hep diyorum an sonra yaparım, şu an böyle rahatım. Ama e, ben de biliyorum ki insan konfor alanından çıkmadan arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor, hiçbir şey öğrenemiyor. Özellikle ben e, bir program öğreneceğim. Biliyorum YouTube'da mesela bir sürü video var ama sanırım benim de e, işte bir para ödeyip bir yatırım yapıp, çünkü genelde benim için öyle arkadaşlar, ben bir şeye para ödediğimde ya da bir emek verdiğimde ondan daha çok almayı, bir şeyler almaya çalışıyorum. Aynı şekilde bu sizin için de geçerliyse eğer e, bence bu sizin geleceğiniz için çok güzel bir yatırım. Zaten e, siz hani bir, bir şey ödeyip bu yatırımı yaptığınızda, yurt dışında staj yaptığınızda, iş bulduğunuzda çok daha fazlasını geri kazanacaksınız. O yüzden bunu da gözünüzde büyütmeyin derim. Dediğim gibi Eğer kullanırsanız ya da deneyin, denedikten sonra da lütfen on dakikalık mesela deneyin. Hiçbir ücret ödemeden deneyin. Beğenirseniz bana aşağıda paylaşın. Tecrübelerinizi çok merak ediyorum. Onun dışında eğer satın alırsanız da bir iki ay sonra mutlaka bana yazın ne kadar ilerlediğinizi, sevip sevmediğinizi. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli gerçekten. Neyse, şimdi staj bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sitelerden staj başvurusu yapabiliyorsunuz. Direkt apply deyip e, oradaki soruları cevaplayıp yapabiliyorsunuz ama çok güzel bir C V hazırlamanız gerekiyor. C V hazırlamakla ilgili de arkadaşlar hangi üniversiteye, hangi kuruma, hangi ülkeye başvuruyorsanız onun mutlaka C V gerekliliklerine bakın. Mesela İngiltere'ye başvuruyorsanız eğer, başvuruyorsanız eğer İngiltere'deki hiçbir kurum, hiçbir üniversite sizin başvurunuzda sizin resminizi istemez arkadaşlar. Çünkü onlar kişinin görüntüsüne bakmadan bağımsız bir şekilde onları, yani kişiyi değerlendirmek istedikleri için İngiltere'deki C V başvurularınızda e, sizin e, şey olması gerekiyor. Ne olmadı? E, resminizin olmaması gerekiyor. C V ve niyet mektubu ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çünkü gerçekten yani çok ince detaylar var. Ama genel olarak C V'yi eğer kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz yapın. Hani hazır formatlar kullanmak yerine coding yapabiliyorsanız, yazabiliyorsanız kodunu ya da işte kendiniz yapabiliyorsanız kendinize göre düzenlemeniz çok iyi olur arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir C V, güzel bir niyet mektubu, bir de e-mail. Arkadaşlar bu e-mailler çok önemli. Sakın beş yüz tane yere aynı e-maili göndermeyin. Mesela atıyorum Queen Mary diyelim, buradayız şu an. Queen Mary Üniversitesi'nde havacılık ve uzay mühendisliği alanında elektrikli uçaklarla ilgili bir e, hoca var, çalışıyor burada ve siz, siz de elektrikli uçaklarla ilgili staj yapmak istiyorsunuz. Bu hocaya mail atarken sizin yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Önce Queen Mary'nin sitesine gidiyorsunuz. Aerospace alanına giriyorsunuz. Bu hocayı buluyorsunuz. Bu hocanın en son çalışmalarına bakıyorsunuz. Bunu üniversite için söylüyorum. Hangi üniversiteye başvurursanız başvurun, staj için bunu yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda iş için de arkadaşlar. Eğer işe başvuruyorsanız bir üniversitede postdocluk, işte asistanlık, herhangi bir işe aynı bu adımları takip etmeniz gerekiyor. Çünkü siz genel bir e-mail gönderdiğinizde kimse bunu dikkate almaz. Çünkü bu insanlar günde milyonlarca e-mail alıyorlar ve genel e-mailleri bakıp geçiyorlar. Sizin dikkat çekmek için bu hocanın çalıştığı şeyi bulup onunla bir bağlantı kurup sizin onun işine yarayabileceğinizi ve bu konuda çok istekli olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Dediğim gibi her e-mail farklı olması gerekiyor. Üniversite başvurularında, staj başvurularında sakın e, copy paste yapıp benzer e-mailleri kimseye göndermeyin. Maili yazarken sakın dear sir or madam yazmayın ya da to him, to whom it may concern yazmayın. Direkt o kişiyi spesifik bir şekilde belirtin. Çünkü genel e-mailleri kimse dikkate almaz. Neyse. Dediğim gibi bir üniversitede staja başvuruyorsanız arkadaşlar mail yazarken mutlaka başvurduğunuz kişiye özel şeyler yazmanız gerekiyor. Sizin işte elektrikli uçakla, işte atıyorum bu hoca mesela elektrikli uçağın kanadıyla ilgili bir şey çalışmış. Sizin de öyle bir şeyiniz varsa, dediğim gibi herkesin bölümü için farklı, psikoloji okuyan için farklı, işte tıp okuyan için farklı. Size diyeceksiniz ki aa ben de işte uçak, uçakların kanadıyla ilgili böyle bir çalışma yaptım. Bunu elektrikliye uyarlamak istiyorum mesela.
Hani demek istediğim bir bağlantı kurup bunu çok güzel bir şekilde yazmanız gerekiyor. Bir de bu yine bu staj maillerinde sakın çok uzun yazmayın. Kimsenin onu okuyacak vakti yok. Boş yere gereksiz bilgi vermeyin. Büyük bir başarınız varsa, birincilik olur, bir ödül kazanmışsınızdır. Gerçekten kayda değer bir şey varsa bunları yazın sadece. Bir de genel olarak kendinizden bahsedin. İşte ben dördüncü sınıf öğrencisiyim, şu okuldayım, staj arıyorum. Sizin bu çalışmanız çok hoşuma gitti. Ben de sizinle çalışmak istiyorum. Bir de mailin sonuna eğer maddi beklentiniz yoksa, ki bu durumlarda olmaması gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir maddi beklentim yok. Ee, hani hatta bir tane çok güzel bir e, staj e, yeri arayan birinin e, blog yazısını görmüştüm. Onu aşağı ekleyeceğim. O böyle İngilizce'de çok güzel bir şekilde yazmış. Hani maddi beklentisi olmadığını. Belki onun gibi bir şey siz de yazabilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Dediğim gibi para beklentiniz olmadığında yazın. Çünkü böyle olursa daha çok sizi dikkate alırlar. Çünkü hani birçok kişi var zaten ücretsiz staj yapmak isteyen. O yüzden genelde ücret vermemeyi tercih ediyorlar ama bazı firmalar ediyor. Neyse. Üniversite başvurularında böyle oluyor arkadaşlar. Sonra eğer bu hoca sizi görürse, isterse, çalışmak isterse şunu yapıyor. Tekrardan size mail atıyor. Bir mülakat oluyor. E, hatta birkaç tane mülakat oluyor. Bölümden başka kişilerle tanışabiliyorsunuz. O mülakatları geçtikten sonra e, gitmeye hak kazanıyorsunuz. Vize işlemlere başlıyorsunuz. Benim öyle oldu. İşte Sheffield'e gidebilseydim eğer birkaç tane mülakat yaptık. Her şey çok güzeldi. Ha, onu, ondan bahsetmedim. Arkadaşlar ben de Erasmus kazandığımda önce İngiltere'ye gelmek istedim. Bir hocamın tavsiyesiyle, o zamanlar en, üniversite dördüncü sınıftım. Endüstri dört çalış, Endüstri dört ile alakalı ilgileniyordum biraz. O zaman da Sheffield Üniversitesi'nden Endüstri dört sıfır ile alakalı birini bulmuştum ve çok iyi anlaştık. Ama dedim ben bunu çalışmak istiyorum. Onlar okey dedim. Mülakatları geçtim. Ama sonra ben international, yani uluslararası öğrenci olduğum için, yani overseas, e, buradaki staj sadece işte Avrupa'daki öğrencileri kabul ediyormuş. O yani bana öyle denk geldi. O yüzden beni alamadılar. Çünkü ben vize başvurusu için bana belge veremediler. O yüzden olmamıştı. Neyse bir hayır varmış. İrlanda'da buldum. Ha, ben stajımı nasıl buldum ondan da bahsedeyim. Ee, daha önce videomda bahsetmiştim. Onun linkini aşağı bırakıyorum. İrlanda'da Erasmus stajımla alakalı. Hatta ilk videom o benim. Onu izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı anlattım bunu ama ben nasıl buldum? Ben e, stajı çok kısa bir zamanda bulmam gerekiyordu. Ee, İrlanda, neden İrlanda'ya gittim? Çok basit arkadaşlar. Çok yakın arkadaşlarımdan birisi o zamanlar orada yaşıyordu. Ben işte e, İngiltere'ye başvurdum. Olmadı. Sonra o dedi ki aa dedi, Bilge neden buraya gelmiyorsun? Dedim evet neden gelmiyorum? İngiltere'ye de yakın. Ondan sonra İrlanda'da ararken e, bungo nokta com, bungo nokta tr, <laughs> Bungo ile tanıştım. Ve Burcu sağ olsun bana çok kısa bir zamanda e, bir staj buldu. Ve e, ücretli bir danışmanlıktı bu arkadaşlar. Ama hani benim aldığım hibe ya da işte İrlanda'ya gittiğimde kazandığım parayı düşününce çok da bir şey değildi bence. Yani ödenebilir bir fiyatta. Neyse ücretli bir şekilde staj danışmanlığı aldım ve staja gittim arkadaşlar. Ee, eğer siz de bu şekilde e, staj bulmak istiyorsanız aşağı linkini bırakıyorum. Burcu'ya ya da Bungo ekibine ulaşabilirsiniz. Eminim size seve seve yardımcı olacaklardır. Neyse ben Erasmus stajına gittim. Hibe aldım ben. Hibe aldığım için oku- e, gittiğim şirketten para istemedim ama onlar benim yaptığım işler karşılığında bana hani harçlık gibi aslında para verdiler arkadaşlar. Genelde staj yerinde sevilirseniz ya da e, gerçekten onlara bir katkınız olursa onlar da bunu pek boş çıkarmıyor. Neyse. Ondan da bahsettim. Şöyle notlarım da var. E, onları da şey yapmak istemiyorum. E, onlara, onlara da bakmak istiyorum.
Ee, hem dediğim gibi şunu söyledim. Yurt dışı staj bağlantısı olan hocalarınızı iyi araştırın arkadaşlar. Hocalarla zaten hep iyi olun. Networking gerçekten çok önemli. O yüzden okuldaki hocalarınızın eğer yurt dışı bağlantısı varsa mutlaka bunu kullanın. Çünkü tanıdık biri vasıtasıyla bir e-mail gönderirseniz onlar bu e-mail dikkate alır. Gözlerinden kaçmaz e-mail. O yüzden okuldaki hocalarınıza sorun. Daha önce belki onların master yaptığı, doktora yaptığı bir okulda bir hoca vardır. O onu tanıyordur, bir şey falan varken o çok önemli. Mutlaka ailenizden ya da tanıdık, tanıdıklarınız varsa e, size bu konuda yardımcı olmalarını isteyin. Ee, dediğim gibi Grammarly gibi uygulamalar kullanarak İngilizce yazım hatası yapmadan mailler göndermeye çalışın. Ee, ilk maili atarken bu mailin içine C V'nizi, niyet mektubunuzu koyabilirsiniz. Hani çok detaylı yazmayın zaten her şeyi. Ee, kendinizden genel olarak bahsedin. Zaten onlar ilgileniyorsa sizinle C V'nizi mutlaka açıp incelerler. Dediğim gibi C V'yi yazarken dikkat edin. Ee, gerekli olan şeyleri ekleyin. Çok fazla gereksiz şey eklemeyin. Çok fazla karışık yapmayın. Sade ve anlaşılır olsun. Niyet mektubu. E, niyet mektubu da e, tamamen gideceğiniz kuruma, staj yapacağınız yere özel olmalı arkadaşlar. Sakın genel bir niyet mektubu eklemeyin. Sakın. Sakın işte ben bu işi yaparsam böyle olacağım falan değil de ben bu üniversitede, bu bölümde yaptığımda ben böyle birisi olacağım, bunu yapacağım gibi spesifik detaylar yazmanız gerekiyor ki o kişi sizin o işi istediğinize emin olsun ve gerçekten ilgilendiğinizi anlasın. Onun dışında referans mektuplarına ihtiyacınız olacak. En sevdiğiniz hocalarla aranızı çok iyi tutun. Çünkü e, bu e, işler, iş yerlerinde referans mektupları bazen tekrar isteniyor hocadan. O yüzden hani hocanın da direkt göndermesi gerekiyor. E, en az iki hocanız hep, iki ya da üç hocanız hep e, referans verecek şekilde hazır bulundurun arkadaşlar. Ve dediğim gibi staj öyle hadi ben bir anda bulayım gideyim olacak bir şey değil. O yüzden staj, yap, staj için çok erken başlamanız gerekiyor. Bence en az altı ya da üç ay öncesinden başlamanız gerekiyor. Bazı yaz stajları mesela Eylül-Ekim ayında açılıyor arkadaşlar. Yani şu an Eylül-Ekim'de başvuruyorsunuz, iki bin yirmi birin, iki bin yirmi ikinin Haziran ayında gidebiliyorsunuz. O yüzden mutlaka bunlara dikkat edin. Dediğim gibi eğer mülakatı geçerseniz, her şey çok güzel olursa da direkt gidiyorsunuz ve hayatınız çok olumlu bir şekilde <laughs> değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi benimki çok güzel değişti. Umarım sizinki daha güzel değişir. Ee, şimdi biraz da işten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yurt dışında iş nasıl bulunur? Yani yurt dışında iş bulmak için gerçekten yine networking çok önemli. Benim birçok arkadaşım var. Ee, bir şekilde işte yurt dışına giden bir arkadaşından buluyor, biri ona referans oluyor. Hani bunlar çok önemli. Networking bu şey değil arkadaşlar, torpil değil. Hani networkingle torpili karıştırmanızı istemiyorum. Çünkü networking sizin yapabileceğiniz bir işi bir aracılığıyla başvurmanız ve başvurunuzun değerlendirilmesi, başvurunuzun gözden kaçmaması aslında. O yüzden networking çok önemli. Buna çok dikkat edin. İş bulmak için yine e, başvuracağınız sitelerinde en basiti stajda da olduğu gibi arkadaşlar LinkedIn. O yüzden size diyorum LinkedIn'deki profilinizi güçlü tutun, e, geliştirin, sürekli bir şeyler paylaşın ve e, LinkedIn'den başvurunuzu aktif olarak yapın. Hatta LinkedIn'iniz çok güzelse arkadaşlar e, bazen iş yerleri sizi buluyor. Benim arkadaşlarımın yine başına gelenler var. E, LinkedIn profilinde her şeyi detaylı yazdığı için bilinen de bir firma bu çocuğa mail atıyor. Daha doğrusu LinkedIn üzerinden yazıyor. Hani bizim böyle bir pozisyonumuz var, başvurmak ister misin diye. Hatta yine e, Rumi'ye daha önce e, Bunu ne kadar Rumi <laughs> dedim artık. Ee, bir arkadaşıma da e, Facebook'tan sanırım e, onlar yazmışlardı. Hani biz senin LinkedIn profilini gördük. Böyle bir pozisyon var, başvurmanı istiyoruz, başvurur musun diye. O yüzden LinkedIn çok önemli iş bulmakta yurt dışında. Mutlaka yurt dışında eğer e, iş bulmak istiyorsanız, staj yapmak istiyorsanız LinkedIn'i çok aktif, aktif kullanın. E, çok büyük faydasını göreceksiniz. Çok fazla insan tanıyorum LinkedIn'den iş bulan. Aynı zamanda İngiltere'de yapmak istiyorsanız Reed, R E E D diye bir site var. Buradan da iş bulabilirsiniz. Aynı zamanda Indeed var. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar ama ben tekrardan söylemek istiyorum. Indeed'den de bulabilirsiniz. Aynı zamanda bir de Glassdoor var. Glassdoor'dan da aynı şekilde staj ve iş bulabilirsiniz. İş bulma aşamaları da aslında gerçekten staj gibi işliyor. Siz işi bulduğunuzda orada, oradan böyle online apply e, yeri var. Oraya tıklıyorsunuz. Ya sizden C V'nizi yüklemenizi istiyor ya da bütün bilgileri teker teker doldurmanızı istiyor. Ama genelde C V yüklemenizi istiyor. O yüzden elinizde hazır bir C V bulundurmanın faydası var. O C V'yi tabii ki de sürekli güncelleyin. O C V'yi oraya yüklediğinizde bütün o verileri çekiyor zaten C V'de. Onun dışında niyet mektubu isteyecek yine iş içinde. Yine aynı şeyler. O yüzden çok hızlı geçeceğim. Niyet mektubu istediğinde de arkadaşlar o niyet mektubuna e, dediğim gibi o işe özel şeyler yazın lütfen. Sakın genel bir niyet mektubunu iş içinde yüklemeyin. O işe ne kadar e, istediğinizi, mesela atıyorum e, işletme yönetimiyle ilgili bir işe başvuracaksınız. E, niyet mektubuna işte daha önce ben şurada staj yaptım, işletme yönetimiyle alakalı böyle proje yürüttüm. Daha önce bununla çalıştım, bu firmada çalıştım, bu firmada işletme yönetiminde çok iyi bir firma. Yani gerçekten spesifik şeyler vermeniz gerekiyor ki insanların gözüne batın ve sizi işe alsınlar. Onun dışında e, bunlar ilk aşamaya geçtikten sonra sizi mülakata çağırıyorlar. Sizi mülakata çağırıyorlarsa arkadaşlar zaten bir şeyler olmaya yakındır. Mülakata çağırdıktan sonra da ne yapmanız gerekiyor iş bulurken? Benim hani şeylik, e, ben hep yapıyorum böyle şeyler de. Mesela atıyorum A firması sizi mülakata çağırdı. Arkadaşlar A firmasına giriyorsunuz. Bütün çalışanlara, yani o işi ne kadar istiyorsanız o kadar emek harcamanız gerekiyor gerçekten. Bir de bu e, iş başvurularına şey de oluyor arkadaşlar. Bunu da kendiniz hazırlayın. Hatta şu an ben öyle olmayan iş bilmiyorum. Bu zeka testi gibi şeyler var ya, verbal reasoning, e, matematik soruları, böyle bir sürü şeyler var. Bir sürü e, testler var geçmeniz gereken. Mesela ben en son Dubai'de bir işe başvurmuştum geçen yıl. Demek istediğim matematik ve sözel böyle zeka testlerini size gönderecekler. O yüzden şimdiden eğer iş staj başvurusu düşünüyorsanız bunlara şimdiden çalışmaya başlayın. Bu arada ben bir sürü video izledim bu videoyu çekmeden ve bir sürü yazı okudum. Kimse bütün bunlardan bahsetmiyor. Ben gerçekten bu videolarda her şeyden bahsetmeye çalışıyorum. Yani umarım e, faydasını görürsünüz ve arkadaşlar gerçekten emek harcıyorum. Ve e, siz benim videomu beğendikçe, yorum yaptıkça YouTube bu videoyu öne çıkarıyor. Ve o yüzden gerçekten emek harcıyorum. Bugün çok yoğundum. Sabahtan üçe kadar toplantım vardı. Ve bir tane toplantımın arka planında ben yine araştırmalara devam ettim. Hani ben çok emek harcıyorum. E, siz de bu emeği eğer görüyorsanız ve takdir ediyorsanız lütfen yeri gelir Instagram'ınızda, WhatsApp'ta sevdiklerinizle ya da işte beğenip yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Çünkü böyle olursa izlenmeler arttıkça benim de daha çok böyle aşka geliyorum. Daha çok e, yapasım geliyor. O yüzden çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Kendim reklamı yaptım şu an. Neyse, mülakata. Üniversitede de, de şeyde de mülakata gireceğiniz zaman e, stajda iş mülakatına O firmanın, o üniversitenin sizin alanınızla alakalı her şeyini okuyun arkadaşlar. Çünkü insanlar genelde bildikleri şeylerden sonra sorarlar. Mesela atıyorum mülakata girecekseniz yani beş tane belki atıyorum siz e, işletme okudunuz. O firmada da beş tane işletme mühendisi kişi var. Onların geçmişlerine bakın, neler çalışmışlar ona bakın. Mesela atıyorum belki onlar bir modelle, modelleme çalıştılar. Tamam, bir işte iş modellemesi çalıştılar arkadaşlar bu insanlar. Siz de onu biliyorsunuz mesela. Fark ettiniz ki onlar onu yapmış. Mülakatta o konuyu açın. O konuyu açın ki bilginize hava, hava atın. Hani ben bunu biliyorum deyin. Hani gerçekten mülakat genelde aslında e, girenin de yönlendirdiği bir süreç. O yüzden mutlaka mülakata girme ihtimali olan kişileri belirleyin. Onların alanlarına iyi bakın ve sordukları soruları es geçmemeye çalışın. Bilmiyorum demeyin. E, mülakatta bilmediğiniz şeyler olursa da benim genelde yaptığım şey yorumlama yapın arkadaşlar. Mesela benim başıma en son ne gelmişti? Ha, bir mülakat değil de benim işte e, doktora tezimin savunmasında ilk yılında bana bir soru gelmişti. Ben daha o aşamaya gelmemiştim. Ama bilmiyorum demek yerine şunu söyledim. Ben dedim hani bunu henüz yapmadım ama e, bu durumda böyle yapmam gerekeceğini düşünüyorum gibi çözüm üretmeye çalışan ya da işte hayır bilmiyorum demektense tabii ki de bilmediğiniz bir şey yalan söylemeyin ama en azından bir fikriniz varsa, mantıklı bir fikriniz, bunu mutlaka belirtin arkadaşlar. Neyse, mülakatlarda geçerseniz zaten üç dört tane mülakat oluyor arkadaşlar. Farklı bölümlerde insanlarla tanışabiliyorsunuz. Kendinizi sevdirin. Bir de mülakatlarda güler yüzlü olmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü kimse çok asık suratlı insanlarla çalışmak istemez. Ben mesela girdiğim mülakatlarda genelde en son söylenen şeylerden birisi şudur. Hani ne kadar güler yüzlüsün, seninle takım arkadaşı olmak gerçekten çok keyifli olurdu, olur gibi şeyler söylüyorlar. Bu gerçekten güzel bir enerji ve hani şöyle düşünün arkadaşlar, insanlar çok yoğun, bir güler yüz, insanlarla böyle hani e, siz eğer çalışırsanız hani güzel bir e, çalışma ortamında olacağınızı bilmek herkesi mutlu eder ve gerçekten bunun e, etkisi var bence karar vermede. O yüzden güler yüzlü olun, güzelce giyinin, temiz gidin. İşte arka, arka planınız güzel olsun. Mülakatlarla ilgili belki bir video gelir. Çünkü ben çok mülakat tecrübesi olan biriyim. Ve bir tane mülakatım o kadar güzel geçmişti ki ben sen dedim hani kesin beni alacaklar. Ee, ve mülakata da alacak gibi konuşmuşlardı. Ama sonrasında benden daha iyi birini bulmuşlar. Ama bir mail attılar mesela. Yani gerçekten hiç üzülmedim almadıklarını. Çünkü e, mülakatın ne kadar iyi olduğunu, beni ne kadar hani sevdiklerini ama bu iş için başka birinin daha uygun olduğunu düşündüklerini çok güzel bir şekilde yazmışlardı. Elenmeme rağmen mutlu olmuştum. Çünkü gerçekten insanlara güzel bir etki bırakmak hoşuma gitmişti. on beş dakikalık video çekeceğim deyip yirmi dakikayı bulmuşum. Neyse arkadaşlar, ben çok vaktinizi almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.